Herkese merhaba. Şimdi Pamuk Prenses deyince aklınıza ilk ne geliyor? Kötü kalpli bir kraliçe, yedi cüceler, zehirli bir elma ve tabii ki beyaz atlı bir prens, değil mi? Peki size prensesi kurtaranın sihirli bir öpücük değil de sosyal güvenlik sistemi olduğunu söylesem? Evet evet, yanlış duymadınız. Gelin hepimizin bildiği bu masalın nasıl olup da inanılmaz bir kamu spotuna dönüştüğünü birlikte görelim. Elbette her masal gibi bizimkinin de bir kötü karaktere ihtiyacı var. İşte karşınızda Kara Vezir. Adamın tek bir derdi var, krallığın tahtına oturmak. Ve bu hayalin önündeki tek engel de tahmin edeceğiniz gibi Pamuk Prenses. Yani diyor ki, prenses bir an önce ortadan kalkmalı ki benim de hayallerim gerçek olsun. Peki Kara Vezir'in planı ne? İşte masalın bildiğimiz yoldan tamamen saptığı ve işlerin gerçekten ilginçleştiği yere şimdi geliyoruz. Bu sefer zehirli elmayı falan unutun. Plan çok daha modern, çok daha sinsi, bilinçsiz ilaç kullanımı. Cadı önce kurbanının en zayıf anını kolluyor, terlemiş, soğuk su içmiş ve kendini kötü hisseden Pamuk Prenses mükemmel bir hedef. Sonra da ona sahte bir çözüm sunuyor. Ne olduğu belirsiz, doktor tavsiyesi olmayan bir hap. Tam bir şipşak çözüm tuzağı. Ve işte tam da bu sahnede masal birdenbire dördüncü duvarı yıkıyor ve sanki doğrudan bize, izleyicilere sesleniyor. Çünkü yanlış ilaç kullanımı sadece masallardaki prensesler için değil, hepimiz için gerçek hayatta da çok büyük bir tehlike. İşin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Bu uyarı bizzat cadının ağzından bir şarkıyla yapılıyor. Sözler resmen kan dondurucu. İlaçları şeker sanıp yiyen ve hastanelik olan bir çocuğun hikayesi. Masalın tam ortasında durup, bir dakika ya bu çok gerçek dediğiniz bir an bu. Ve maalesef plan tıkır tıkır işliyor. Pamuk Prenses o bilinçsiz ilacı içiyor ve derin hiç de doğal olmayan bir uykuya dalıyor. İşte masalımızın ana düğümü atıldı. Ortada kurtarılması gereken bir prenses var ama bu defa onu uyandıracak olan şey ne bir prensin öpücüğü ne de başka bir sihir. Pamuk Prenses masal diyarında uyurken hikaye bizi bir anda başka bir yere, bizim dünyamıza ışınlıyor. Burada Ayşegül ve onun bilgili abisiyle tanışıyoruz. Ve inanın bana onların bu son derece sıradan sohbeti masalın düğümünü çözecek o sihirli anahtarı saklıyor. İşte bütün olayın kilit noktası bu paralel hikaye. Ayşegül'ün abisinden öğrendiği o günlük hayatta duyduğumuz ama belki de tam olarak ne işe yaradığını bilmediğimiz modern dünya bilgileri birazdan bir prensesin kaderini kökünden değiştirecek. Karşımıza çıkan ilk kavram İşkur. Normalde kulağa biraz resmi, hatta sıkıcı gelebilir, değil mi? Ama oyunda Ayşegül'ün abisi bunu o kadar güzel anlatıyor ki, diyor ki bu insanların hayallerindeki işi bulmalarını sağlayan sihirli bir anahtar. Düşünsenize, bir devlet kurumunu bir çocuğa bundan daha sevimli ve anlaşılır nasıl anlatabilirsiniz ki? Harika bir fikir.
İkinci kilit kavramımız da sigorta. Yine soyut bir konu ama oyundaki tanım o kadar sıcak, o kadar insani ki hasta olduğunda korkmadan doktora gitmeni sağlayan sıcak bir dost eli. Yani aslında yalnız olmadığını bilmek demek. Bu benzetme sigortanın o soğuk dünyasını bir anda ne kadar anlamlı kılıyor, değil mi? Ve hikaye sadece güzel benzetmelerle de kalmıyor. Bakın bu inanılmaz. Bize gerçek, elle tutulur, pratik bir bilgi de veriyor. Alo yüz yetmiş resmen bir kamu spotu gibi ama hikayenin en can alıcı yerinde. Bu detayı masala entegre etmek gerçekten çok zekice. İşte şimdi o iki ayrı dünyanın birbirine teğet geçtiği, hatta resmen çarpıştığı ana geldik. Masal kahramanları o kadar çaresiz kalmış ki çözümü bizim dünyamızda arıyorlar. Nasıl mı? Ayşegül'ün rüyasına girip ondan yardım istiyorlar. İşte tüm hikayenin özeti aslında bu karşılaştırmada gizli. Bir tarafta ne var? Klasik bir masal sorunu, bir cadı, bir prensesi uyutmuş, büyü var, fantastik bir dünya var. Diğer tarafta ne var? İnanılmaz derecede bürokratik, şaşırtıcı derecede gerçekçi bir çözüm. Bir çocuğun sosyal güvenlik üzerinden sağlık hizmeti alma hakkı. Bu iki fikri birleştirmek, işte bu gerçekten dahice. Peki tamam da bu bilgi, yani sosyal güvenlik bilgisi, masal dünyasındaki bir prensesi nasıl kurtaracak? Hani sihir neredeydi? O meşhur prens neredeydi? Masal kahramanları da bizim gibi düşünüyor ve çok mantıklı bir soru soruyorlar. İyi de prensesin babası bir kral, kralların sigortası mı olurmuş canım? İşte bu soru bütün o masalsı beklentileri bir anda yıkıyor ve finale doğru merakı iyice körüklüyor. Kötüler de bu durumdan pek bir memnun tabii. Kendi kendilerine diyorlar ki, oh ne ala, sigortası falan da yok, doktora gidemez, bu iş burada biter. Planlarının işlediğinden o kadar eminler ki, ama işte bilmedikleri bir şey var. Ve işte o an Ayşegül sahneye çıkıyor ve masalın seyrini değiştiren o sihirli bilgiyi veriyor, genel sağlık sigortası. Diyor ki, durun bir dakika, ailesi çalışıyor mu, çalışmıyor mu, kral mı, değil mi hiç fark etmez. on sekiz yaşına kadar her çocuğun sağlık güvencesi vardır. İşte masalın gerçek sihri bu. Modern dünyanın en temel sosyal haklarından biri. Ve böylece mutlu son. Ama bildiğimiz türden bir mutlu son değil. Pamuk Prensesi uyandıran beyaz atlı bir prensin öpücüğü olmuyor. Onu kurtaran şey doktora götürülmesi, doğru teşhisin konulması ve doğru ilacı alması. Yani günü kurtaran şey bilgi, haklar ve bilim oluyor. Peki bu acayip ama bir o kadar da harika hikayeden cebimize ne koyuyoruz? Birincisi ve en önemlisi, doktor ne diyorsa o, kafamıza göre ilaç asla kullanmıyoruz. İkincisi, sigorta gibi sistemlerin aslında hayatımızda ne kadar önemli bir güvence olduğunu anlıyoruz. Üçüncüsü, her çocuğun sağlık hakkı olduğunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Ve son olarak o klasik ama her zaman doğru olan söz, birlikten kuvvet doğar.
Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir hayal edin. Ya dinlediğimiz, okuduğumuz her masal bize bunun gibi pratik, hayatın içinden ve gerçekten işe yarar bir ders verseydi? Hikayelerin gücünü belki de yeniden düşünmenin zamanı gelmiştir. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.